Soccer Manager iki bin yirmi dört Galatasaray kariyerimizin ikinci bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün lige ve Şampiyonlar Ligi'ne başlıyoruz. Bir önceki bölümü izlemediyseniz o da kanalda izleyebilirsiniz. Güzel bir hazırlık kampı geçirdik. Arkasından Süper Kupa finalinde Fenerbahçe'ye karşı oynadık ve kupayı alarak sezona giriş yapmış bulunmaktayız. O yüzden takım olarak gerçekten güzel bir hava hakim şu an üzerimizde diyorum ve Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turu diyebilirim. Genk'le eşleştik. Bundan sonra bir de playoff maçları olacaktır. İki tane rakibimizi elememiz lazım. Genk'i eleyebileceğimiz bir takım açıkçası. O yüzden umutluyum. Bugün bunu eleyeceğiz. Şampiyonlar Ligi gruplarımız belli olacak. Ligde de birkaç maç yapacağız. Bir sonraki bölüm için fikstürümüzü sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Fikstürü gösterirken videoyu beğenirseniz ve kanala hala abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. İlk videoya olan ilginizden dolayı gerçekten çok teşekkür ederim. Çok güzel bir ilgiyle başladık. İki ay sonra video atmamdan dolayı birazcık düşüş zaten bekliyordum. Ama dediğim gibi her gün sık sık video atmaya çalışacağım. Daha da istikrarlı bir şekilde ilerleyeceğimize size söz veriyorum. Evet, şu an Genk'le oynayacağız iki maç. Arkasından Kayseri, Samsun, Antalya maçları var. Zaten daha fazla oynamam. Arada bir de Şampiyonlar Ligi'ni eğer geçersek biraz daha maç olacak. Bir sonraki bölümde Fenerbahçe, Trabzon, Beşiktaş üç derbi tek bölümde olacak. Gerçekten inanılmaz zorlu fikstürü bizleri bekliyor arkadaşlar. O zaman fazla uzatmıyoruz. Hazırsak Genk maçına doğru yavaştan ilerleyelim. Bir önceki bölüm giriş aşaması olduğu için taktiklerimizi, hazırlık maçlarımızı yaptığımız için biraz uzun oldu. Bu bölüm ortalama on beş ile yirmi dakika arasında tutmaya çalışacağım. Daha fazla da uzun yapmak istemiyorum. Sizlerin de tavsiyesi varsa ne kadar uzunluk olarak yazabilirsiniz. İşte on dakika yap, on beş dakika ideal, yirmi dakika ideal. Tam yemek dakikalığı için çok güzel. Ona göre ayarlarım gerekirse arkadaşlar. Ben ortalama olarak on yedi ile yirmi yirmi iki arasında yeterli olacağını düşünüyorum. Daha fazla olunca bir sıkmaya başlıyor ki kendimde. Buna da şeyim yani belirli kanallarda sıkılmaya başlayabiliyorum. Evet. Şimdi tesislere bakalım. Tesislerde ne gelişmiş? Kulüp bölgesi gelişmiş. Bir tane daha geliştirelim mi? Geliştirelim abi. Paramız niye kenarda kalsın? E, tesislerden şöyle geldik. Büyük ihtimalle hepsi gelişti. Aynen. Of. Neyse, genç akademiye yatırım yapacağım abi. Ben bu genç akademiden ümitliyim. Bu sezon iyi işler yapacağız. Kulüp bölgesinin genişliği kadar antrenman tesislerimizi de bir geliştirelim abi. Antrenman tesislerimiz biliyorsunuz yetersiz kalıyor bizim için. Şu an yirmi altı kişilik bir tesisimiz var. Evet. Oha, uluslararası iş teklifleri. Oo, yok abi. Hindiya'ymış, Malezya'ymış. Yok abi, reddettik. Teşekkür ediyoruz. Biz şu anda Galatasaray'ımıza odaklanmış bulunmaktayız. Şampiyonlar Ligi'ne kalmak istiyoruz. Luyindama takımdaki memnun durumundan memnun değilmiş. Şu anda daha yüksek getiremiyorum. Kusura bakma. Barış Alper Yılmaz sakal sana rotasyon oyuncu neymiş? Yedi oyuncular.
Daha fazla yerine getiremem, kusura bakma. Evet tamam. Herkes forma şansı bulacak yavaş yavaş. Fazla şımarmasınlar. Hedeflerimize şöyle bir göz atalım bu arada, bakmamışız. Ligi kazanmamızı istiyorlar. Kulüp maaşımı on dokuz milyonun altında nasıl tutayım ben bu hoca? Gözünü seveyim yani. Takımdan adam göndermem lazım bu için. Çok saçma. Bu hedef biraz saçma. Kulüp büyüme hedefleri, kulüp tesislerini bir seviyeye taşıyın. Güzel, onları geliştirdik. Gelecek vaat olarak başka bir şey yok abi. Tamam, devam. Genk maçına gelmiş bulunmaktayız. Oo, Kerem sakatlanmış, ona bakmadık. Bir günlük tüh be, bu maç yetişseydi en azından yedek. Kazımcan'ı oynatmamı isteyenleriniz vardı, gördüm. Kazımcan şu anda maalesef sakatlandı. Belki buraya izlememiş, atlamış olabilirsiniz. Şu an burayı izliyorsa kendisi selamlar olsun. Kazımcan on haftalık bir sakatlığı var maalesef. Yani devre arasına kadar neredeyse sakat. O yüzden Kazımcan yerine Angelino ile sürekli oynamak zorunda kalacağız. Şimdi Kerem sakatlandı. Yedeklere bir Barış Alper Yılmaz alalım. Kerem yerine tabii ki de Zaha'yı alalım. Bu bölü, bu videoyu çektiğimde bir önceki akşam Galatasaray Ankaragücü'nü yendi. Zaha da ilk golünü attı. Çok da güzel bir gol attı açıkçası. Evet, kadromuz hazır abi. Tamam, başla. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Hücumcu taktiğimize çıkıyoruz. Genk'i yenmek istiyoruz. Bitti. Ve Şampiyonlar Ligi ön elemedeki ilk maçımıza çıkıyoruz. Kendi sahamızdayız. Genk'i şöyle iki farklı yenersek bir sonraki tur için gerçekten avantajlı olacağımızı düşünüyorum. Bu simülasyonlar biraz bozuk gibi geliyor, bilmiyorum. Zekiri attı bir sıfır. on ikinci dakika. İlk yarı bir bir olursa güzel olur. Gelmedi bir bir. Mertens'i bir tık daha ileri al- alacağım. Zaha sen biraz daha gel içeri. Ziyech sen de gel biraz daha içeri. Ndombele, Torreira, Ziyech, Ziyech şu an sahanın en kötüsü gözüküyor. Bir T T yapalım mı? Talimatlar. Şu anda aşırı presi alacağım abi. Yapacak bir şey yok. Hatta ofansif bir oyun oynayalım. Geri kalan herhangi bir şey değiştirmeye gerek var mı? Yok ama değiştiremeyeceğiz bir daha. O yüzden şuraya bir Kerem Demirbay lazım. Hadi bakalım. İkinci yarı şu maçı çevirin be çocuklar. Genk'e kaybetmeyelim kendi sahamızda. Bravo Icardi. Hadi iki gelsin. Bir bir kaldık. Neyse Icardi attı en azından. Tur ümitlerimizi biraz daha yeşertti diyebiliriz. Belçika'da zor bir maç bizleri bekliyor olacak. Avrupa Ligi de aslında daha gerçekçi ama Galatasaray'da da Şampiyonlar Ligi havasında oynamak isterim açıkçası. Ee, bir tık daha iyi oynamışız aslında. Topa rakip sahibi olmuş ama şutlar bizden. Kalecileri iyi iş çıkarmış diyebiliriz. yedi ile Van der Voort. Voort güzel isim. Eskiden çok potansiyeli vardı. Büyük ihtimal hala vardır ama düşmüştür. Başka burada Türk takımı yok. Okey. Genk eledik. Elemedik pardon. bir bir berabere kaldık. Şurada eleyelim ama be. City UEFA Avrupa Süper Kupası'nı alıyor. üç sıfırla rahat geçti. Hocam bunları bana konuşturma. Antrenman gel bakalım. Antrenmanlarımızı yapalım abi.
Fizik, taktik, teknik her şeyi çalıştık. Gelişimleri devam ediyor. Tete yakında, rating atlamaya yakın. Zaha, Ndombele, Torreira. E ne için endişeleriniz var koçum? Bana bunun sebebini söyleyin. Evet. Genk maçına doğru ilerliyoruz. Genk elemek istiyorum abi. Ya taktik oturmasını istediğim için çok değişkenlik yapmak istemiyorum aslında ama. Yani taktikte nasıl değişiklik yapabilirim ki abi? En iyi taktik bu yani, açık belli. dört bir dört bir yapabiliriz. Aklıma o geldi şu anda. üç tane mesaj gelmiş, umarım sakatlık yoktur. Seni bir sonraki maçta oynatmayacağım ama önümüzdeki maçta oynayacağım, söz veriyorum. Okey. Bakalım, bu artistik yapman kal kenarda. Şimdi dört bir dört bir deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Oo, Torreira sakatlanmış lan. Neyse, Kerem Demirbay oynuyor orada. Ndombele şöyle biraz ofansif olacak. dört bir dört birden dört üç üç ofansif dört üç üç de olabilir aslında. Baktığımızda. Torreira'nın yerine ah, Kerem iyileşmiş, çok güzel. Kerem yerine Ziyech'i alacağım. Ziyech'in performansı düştü açıkçası. Oliveira seksen üç olmuş. Oo, Mertens'in yerine o zaman bir Oliveira çekelim abi. Yok ya, Mertens Mertens'tir. Ama Mertens çok yavaş galiba değil mi? Gerçi Oliveira ne kadar hızlı olabilir ki abi? altmış bir hız var. Bize oraya hızlı oyuncu lazım. Ben Tete'yi alacağım. Kerem'i ofansif orta sahaya. Oynar oynar benim koçum. Koçum. Hadi bakalım. Güzel bir galibiyet istiyorum çocuklar. Ofansif bir taktikle çıkıyoruz. Galibiyeti alalım. Reklam çıkmadı. Güzel. Bu reklamları çıkmama özelliğinde e, pası alacağım arkadaşlar. Birkaç gün almayı hedefliyorum. Evet, golle başlıyoruz ama golle yiyerek devam ediyoruz. sekizinci dakika Zaha, on ikide Heynen'le karşılık verdiler. otuz sekiz Icardi üç oldu. Golü göremedim. üçüncü golle geldi. Kerem'in sarı kartı var. Riske atmayalım. Hemen şöyle bir Oliveira'yı çekelim. Onun dışında şu an değişiklik yapabilecek miyim? Tete zayıf gözüküyor. Yedeklerde Ziyech'imiz ki Ziyech abi, yedeklerde Ziyech giriyor oyunu. Çok iyi. Devam abi. Kimseyi değiştirmiyorum. Icardi iki gol atmış kırk altıda elli. Kerem Aktürkoğlu da attı. beş oldu Icardi hat-trick. Belçika'da Genk'i sahaya gömdük. Oy. Icardi zaten hazırlık maçlarında da çok iyiydi. Burada da hat-trick yapıyor. Şampiyonlar Ligi'ne bomba gibi geliyoruz. Umarım sıkıntı çıkmadan gruplara kalırız. Abi domine ettik zaten ya. Skordan da belli abi. Icardi de hat-trick ile damgaya vurdu. Geceye damgasını vurdu. Zaha bir gol iki asist. Kerem orada çok iyi oynadı. bir gol bir asist. Taktiği bozmayabilirim. Tete'nin bir asisti var. Yedekten giren Ziyech'te ortalama performans oynamış. Çok çok iyi bir galibiyet oldu yalnız. Bu iyi, bayağı iyi oldu bu arada. Bu kadar bir galibiyet beklemiyordum ilk maçtan dolayı. Evet, çekilişlerimizi böyle yapacağım abi. Daha zevkli oluyor. Bakalım kim gelecek? Nordsjælland, Kopenhag gitti. Galatasaray, Oo, Marsilya. Geçen seneki gruplardaki rakibimiz Genk'ten bir tık daha zor olacak açıkçası. Ama ofansif oyunumuzdan açıkçası ben Bir şey değiştirmeyeceğim. Taviz. Taviz vermeyeceğim. Aynen. Nasıl ya kelimeyi, neyse. Antrenmanımızı yapalım abi. Taviz. Aynen. Taviz vermeyeceğim abi. Tıkır tıkır topumuzu oynayacağız. Kerem Aktürkoğlu Ndombele ikilisi orada bence çok iyi iş çıkardı. Bir maçlık mıydı onu burada birazdan göreceğiz. Yine bozmayacağım açıkçası. Kerem Ndombele ikilisini koyacağım ofansif orta sahaya. Ndombele ofansif içinde iyi iş yapabiliyor. Arkaya işte Torreira'yı da getirdik mi bence çok güzel olacaktır. O ligde de Kayseri maçı var. Torreira ile oynayacağım abi. Torreira form kazansın. Savunma hattına Abdülkerim Bardakçı'yı alabiliriz. Nelson'un yerine. E, lig maçı olduğu için biraz daha rotasyona gidebilirim abi. Bakan bu formayı istiyordu. Bakan buraya aldık. Icardi şuraya. Sen çık. Ziyech, Tete, Güvenç, Kaan Ayhan oynasın hadi. Oliveira, Kerem Aktürkoğlu'nun yerine Mertens'i ligde oynatabiliriz abi. Mertens ligde gider. Hamza Akman'ı almayacağım. Devam abi. Yine bu ikili bu formasyonla çıkacağım. Bakalım formasyon güzel mi göreceğiz. Abi kırk dokuzluk Sarı Arslan'la oynuyorlar. Yenmemiz gerekiyor be Kayseri. Hadi bakalım. Ligi ilk maçı Kayseri'ye kendi sahamızda güzel bir galibiyet olsun. Bu arada yine reklam çıkmadı. Güzel. Bir çıkıyor, iki çıkmıyor muydu? Bir çıkıyor, üç çıkmıyor mu? Neydi? Neyse. Hadi bakalım. Kayseri kendi sahamıza yenmek istiyorum abi. Bu arada hızlı oyumu simülemediğim diye sormuştum. Ee, birçok kişi böyle hızlı geçmemi istemiş. Bakan bu dakika üç. Bakan bu da golle başladı. Güzel oldu Bakan bu için. İlk yarı bir sıfır önde kapattık. Bakan bu attı golünü. Ee, değiştirebileceğimiz pek bir şey var mı? Yani değiştirebileceğimiz çok da bir oyuncu yok açıkçası. Gayet güzel gidiyorlar. Herhangi bir değişikliğe gerek var mı diye bakıyorum. Zaha'yı dinlendirebiliriz. Oraya bir Kerem alalım. Oliveira'yla Ndombele'yi de, Torreira gerçi yorgun ama Torreira'yı değiştireceğim. Torreira kalsın yedeklere. Ziyech sen şuraya gel. Oliveira sen de şuraya bir gel bakalım. Ha şöyle. Tamam. Hadi bakalım çocuklar. Güzel değişikliklerimizi yaptık. Ziyech elli dokuzda iki sıfırı buldu. üç oldu Bakan bu. dört oldu Bakan bu. Bir hat-trick de diğer forvetimizden. Güzel. Rotasyondaki Bakan bunun böyle iş yapacağını tahmin etmiyordum. Lig için çok çok iyi oldu bu. Güzel bir başlangıç yaptık lige dört sıfırlık Kayseri galibiyetiyle. Şu anda namağlup gidiyoruz arkadaşlar. Resmi maçlarda çok çok önemli bir istatistiğe başladık. Güzel yakaladık. Formumuzu tutmaya başlıyor yavaş yavaş. Kerem, Tete ve Mertens'ten asistler geldi. Şu Mertens'in yerine kim oynatsam iyi oynuyor. Bu formasyon bir gözüme hoş geldi. Hoşuma gitti daha doğrusu. Bu formasyonla bir güzel işler yaparsak güzel bir taktik videosu da atarım arkadaşlar sizlere. Şöyle bir devre arasına kadar bir gidelim gerekirse lig sezonu. Bu arada Trabzon Pendik'e beş attı. Çaykur Rize'ye deplasmanında da Beşiktaş beş attı. O on beş milyon euroluk bir teklif geldi. Piyasa değeri kaçmış hocam bunun? Bir de onu yaz. O yirmi bir milyon euro piyasa değeri var.
Yok, hiç kimse de teklifleri arttırın koçum, on beş. Yok abi, arttır. Arttır. Açık arttırmayı sonlandır. Reddettim abi. Değeri yirmi bir milyon euro. Aa, aa sözleşmesi bitiyormuş oğlum, yeni sözleşmeler. Nelson. Sözleşme yenile. altmış iki bin alıyormuş. Okey, altmış üç K verdik. Kaç yıllık? dört yıllık. A takım oyuncusu gönderdik. Ve Nelson'un yeni sözleşmesi imzalandı. Ulan ben de diyorum ki niye on beş milyonluk ve neden bu zamanda geldi? Okay. Evet, başka sözleşmesi biten bir tek yani Muslera var galiba. Muslera da emekli olur herhalde. Olmazsa yenilemek isterim açıkçası. Gel bakalım Muslera. İyi, emekli olmuyormuş, güzel. elli üç bin de verelim. iki yıl daha kalıyormuş. İyi, rotasyonda kalır gerekirse eğer overall düşerse. Tamam, rotasyonluk. Rotasyon nereden çıktı ya? Bu Fenerbahçe Başakşehir deplasmanında bir birlik beraberlikle ayrıldı. Umarım sakatlık yoktur. Güzel, güzel imzaladı. Yeni sözleşme istiyor. Tamam oğlum, yeni sözleşme imzaladı. Güzel. Evet, geldik Marsilya deplasmanına. Sanchez sen buraya gel. Ndombele orada kalsın. Oraya Kerem Aktürkoğlu'nu alalım. Icardi. Forvet'e çektik. Tete'nin performansını beğeniyorum. İki maçtır güzel bir as asistle gidiyor. O yüzden değiştirmeyeceğim. Torreira, Kerem, Ndombele. Şu anki kadro gayet güzel. Kerem Demirbay'ı alsam Kaan Ayhan'ın yerine daha iyi olacak. Hazır çocuklar. Haydi bakalım Marsilya'ya karşı deplasmandayız. Velodrome Arena'ya çıkacağız. Çok zorlu bir maç bizleri bekliyor. Evet, şuradan en kötü beraberlikle ayrılsak güzel olur. Genk maçının ilk maçında ilk Genk maçında açıkçası şüphelerim oluştu maç sonunda ama deplasmanda altı birlik galibiyet beni umutlandırdı ve ligde gelen güzel bir galibiyet. Icardi Marsilya'ya da atıyor. bir sıfır öndeyiz deplasmanda, dakika on. İlk yarıyı kapatabilir miyiz? Çok güzel, bir sıfırla kapattık. Sacha Boey'un sarı kartı var. Tete bu maç şu anda kötü gidiyor. Hemen Ziyech'i çekelim. Ndombele, Torreira yorgun. Torreira'nın yanı birisini çekmeyeceğim açıkçası. Çok güzel gidiyorlar. Zaha bir tık zayıf. Zaha'yı şöyle biraz daha köşeye alabilir miyim? Çok oldu. Neyse kalsın abi. Bir değişiklik ile devam ediyoruz. Zaha. Dokunuşum yetti Zaha'ya. Dokunuşum. iki sıfır oldu. elli dört Zaha. Çocuklar gol yemeden bitirin şu maçı. İşte bu kadar. Velodrome'da Fransa'da Marsilya'yı iki sıfırla yeniyoruz. Zaha ve Icardi. Yıldızlarımız şov yapmaya devam ediyor bu bölümde. Özellikle Icardi adından söz ettirecek bu sezon. Bayağı bir şarkısını söylettirecek. on yedi şut var deplasmanda. Çok güzel. Bravo oyuncular. Kerem'den de bir asist. Angelino bir asist. Sonradan gene Ziyech yedi. Boye on. Çok temiz performans. Kendi sahamızda da güzel bir performans ile bu maçı kazanacağımızdan eminim. Tur atlayacağımızdan eminim. Kapıyı yaraladık.
Bu bölümde bakalım Şampiyonlar Ligi gruplarına kalacağız mı onu göreceğim arkadaşlar. Ondan sonra bölümü sonlandırırız. Tabii ki grupları da öğrendikten sonra. Beşiktaş Rapid Wien maçını gördüm. Son anda Cuma yirmi beş. Okey, gel yenileyelim hemen. Antrenmanlarımızı yapalım. Antrenmanlarını aksatmamak gerekiyor. T T artık seksen oldu oldu. Oldu olacak. Yanlış oldu. Transfer teklifi geldi yine. Oliveira on beşlik bir teklif. Adana Demirspor selamünaleyküm. Şimdi bir deneyelim. on beşlik bir teklif geldi. Daha fazla arttırmayacaklar. Değeri dokuz yüz yetmiş beş. on beş milyon euro teklif geldi abi. Teklifi kabul et lan. Devam et. Teklifi kabul ettik. Umarım devre arasında gider herhalde. Şimdi gitmeyecektir evet tahminimce. Şimdi giderse <laughs> oyun bayağı saçma olmuş olur. Evet. Adana Demirspor güzel. O Adana Demirspor teklifini reddetmiş. Vay be. Oo, biz oğlum biz transfer dönemi kapanmamış. Biz Allah'tan iyi ki kabul etmemişiz. Oo. Oğlum transfer dönemi kapanmamış. Ben farkında değilim. Biz transfer yapmadığımız için unuttum. Demek ki o yüzden teklif geliyor. Anladım şimdi. Okey. Kafa yeni dank etmeye başladı arkadaşlar. Yok hocam, bunları kullanmıyoruz. Hocam geri gel. Geri gel. Doping yapmıyoruz Pogba gibi. Kime karşı oynuyoruz ya göremedim. Neyse. Yine yok. Icardi ile ilk kere oynayacağım bu sefer. Oliveira Torreira'nın yerine gelsin. Kerem Ndombele'nin yerine gelsin. Tete yerine Ziyech'i alacağım. Bu maç aslında Barış Alper'i de oynatabiliriz burada. Yedeklerde sen kal. Hamza Akman tamam. Bardakçı sen gel. Davidson'un yerine. Mertens yerine de Kerem gelsin. Çok güzel dönüşümlü maçımızı yine oynamaya başlayalım. Samsun Stadyumunda deplasmandayız. Burada da üç puan alarak ligdeki de ikide iki yaparak başlamak istiyoruz. Aynı şekilde de tüm kulvardaki yenilmezlik serimizi sürdürmek istiyoruz. Zorlu Samsun, Samsun deplasmanı. <laughs> Icardi yine atıyor adamım benim be. Galatasaray'da gerçekten en sevdiğim futbolcu Icardi, bir Fenerbahçe olarak söylüyorum onu. Barış üç oynuyorsun sen anan bir daha nasıl forma vereyim gözünü seveyim be hocam. Kerem'i aldık buraya. Forvet'e Bakambu'yu çekelim. Icardi attı golünü, yedeklere gelebilir. İlk on birde başka değiştirebileceğim başka da kimse yok abi. Hmm. Şöyle yapıp hani yine çok yorulmuş, bize hafta içi de lazım. <laughs> A, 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 yaptım kaldım. Zaha'yı, Ziyech'i değiştirebilirdim ama değiştirmedim. Bakan bu yedek golcümüz. elli yedi altmış sekiz Dries Mertens. üç sıfırlık galibiyet ile ligde ikide iki yapıyoruz. yedi gol attık, sıfır gol yedik. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. Martilya'dan da gol yememiştik. Son üç maçları gol yemeden ilerliyoruz. Toplamda da dokuz gol attık.
Gerçekten çok iyi bir form tuttuğunu söyleyebiliriz. Yine de çok daha iyi oynayan takımız. Oliveira'dan bir asist. Güzel. Bir de Boya'dan asist var. Çok çok güzel bir galibiyet oldu. Samsun deplasmanı kritik bir deplasmandır. Fenerbahçe'de Pendik'i dörtlemiş. Ligde ikide iki yapan galiba Beşiktaş var. Trabzon ikide iki yaptı. Beşiktaş'ın daha diğer maçını görmedim ben. Onu kaçırmış olabilirim. Evet, altıda altı, altı puanla başlayan üç takım gözüküyor. Daha diğerlerine birazdan bakarız abi maç bitmeden. Şey, bölümü tamamlamadan. Şurada bir Marsilya'yı eleyebilir miyiz? Onu göreceğiz. Gel bakalım Marsilya diyoruz. Zaha sen şöyle bir kenara gel. Barış Alper Yılmaz bir daha gözümü görmesin. Davinson Sanchez oraya gel. Abdülkerim Angel'in yorgun ama iyi çıkar en azından. Ndombele sen buraya gel. Torreira. Oğlum Oliveira nereye gitti? Bir günmüş. Bir günlük sakatlıklar biraz fazla mı olmuş? Kaan Ayhan gelsin. Kerem Aktürkoğlu Mertens'in yerine Ziyech'in yerine Tete ile başlayacağım. Abi kadro hazır mı? Boye çok yorgun. Boye'yi biraz dinlendirmemiz gerekecek abi. Neyse şu maçı bir çıkaralım. Şu maçı kazası belası atlatalım. Arkasına Boye'yi dinlendireceğim ligde. Hadi bakalım. Güzel reklam çıkmadı. Gerekirse skora bağımlı olarak ilk yarıda da Sacha Boey'i dinlendirebilirim. Sakatlık riski de bu tarz şeylerde yorgunluklar problem olabiliyor arkadaşlar. Kendi sahamızdayız çocuklar. Sakin. Çok yine hücumcu oynadım. Gerçi oynamamam lazımdı. bir sıfır Correa. Korea daha doğrusu. Evet. Hmm, Sacha Boey orada bize problem çıkaracak. Angelino çok yorulmuş. Kaan Ayhan'ı da şuraya alacağım abi. Yapacak bir şey yok. Tamam, orta saha Tete. Abi şu sağ kanat oynamıyor bir türlü. Kerem'in Mertens yedekte mi? Güzel. Mertens'in yerine şöyle yapacağım abi. Kerem gelsin sağda oynasın mı oğlum? Çocuklar bir gol lazım be. Allah bu attı Mertens iki bir. Bitir hoca. iki iki. Zor oldu ama kendi sahamızı yine kaybetmiyoruz. Ga- yenilmezlik serimiz devam ediyor. Son dakikada Ndombele attı galiba yanlış görmediysem. doksanıncı dakikada. Mertens attı, ikinci yarıda değişikliğimiz işe yaradı. Icardi bu maçı da boş geçmiyor. İşte bu. Yedekten gelen Mertens dokuz, Ayhan dokuz, Abdülkerim Bardakçı on oynamış. Yani formayı acaba versem mi? Zaha da asist yapmış. Çok güzel. Çok güzel. Zaha güzel iş yapıyor abi. Zaha, Icardi, Kerem, Mertens. Mertens'i yedekten girip atmak, yedekten girip sokmak daha zevkli. Evet, burası açılmasını bekleyeceğiz. Burada şu anda yedi tane daha olmuş. E, antrenmanlara vermeye devam edeceğiz.
Evet, Şampiyonlar Ligi kurası. Evet. Ben mi çekeceğim? Okey. Kızılyıldız, A Y K, Porto ve Barcelona. Dördüncü torbadan başlıyor direkt. Lens, Salzburg, P S V Eindhoven ve Atletico Madrid, A C Milan, Manchester United, Real Sociedad ve Bayern Münih. Üf, ölüm grubu bu oldu, gerçek hayattakine benzer. Paris Saint Germain, Feyenoord, Galatasaray, Newcastle mı? Hoca ne yaptın? <laughs> Paris ve Newcastle gerçekte aynı. Feyenoord'la Dortmund'u değiştirirsek ve Milan'ın yerine de biz geldik. Abi ölüm grubuna geldik. Ölüm grubu. Ölüm grubu demeyeyim de çok zor bir gruba geldik. Ölüm grubu bence. Dediğim gibi bir önceki. Abi şu takımlara bak ya. Dortmund, Arsenal, Ajax, Lazio, Napoli, Rangers, City, Kopenhag, Union Berlin, Shakhtar, Inter, Real ve bitti abi. Ölüm grubu bir önceki gruptu bizden. Milan, United, Bayern ölüm grubu budur. Biz en zor ikinci gruba denk geldik. Kötü bir kura oldu ama elimizden geldiğince Newcastle'la yani ikinci için yarışabiliriz ama üçüncülük bizim için daha gerçekçi bir hedef oldu. Gerçek hayattaki gibi. O yüzden Feyenoord yenip hatasız bir şekilde en azından üçüncü olalım abi. Evet, bu bölümü o zaman burada sonuna geliyoruz. Şampiyonlar, evet, lige de bir bakacaktık. Şampiyonlar Ligi'nde çok güzel kaldık. Yenilmeden geçtik. Ligde de ikide iki ile başladık. yedi gol attık, sıfır gol yedik. Gol kralında Bakambu dört golü şu an liderliği paylaşıyor. Pepe ile beraber asist kralında da Ghezzal üç ile birinci. Bizden kimse yok. En iyi oyuncu olarak Abdülkerim gözüküyor. Tamam, bu şekilde şöyle bir de Şampiyonlar Ligi'ne şuradan bakabileceğiz mi hocam? Şuradan Şampiyonlar Ligi'ne yok, bakamadık. Okey. Şimdi genel kadroya bir gel. İstatistiklere buradan bakabiliyorduk değil mi biz? Aynen. Şu ana kadar Icardi sekiz gol ile bizi taşıyor diyebiliriz. Bakambu dört gol yedekten çok iyi. E, Mertens'in iki golü var. Zaha iki gol üç asist ile en önemli oyunculardan. Kerem de bir gol üç asist. Gerçekten Kerem olsun, Zaha olsun, Bakambu ve Icardi gerçekten çok iyi başladılar. Asistlerde de Nelson ve Boey'nin birer asisti var. Ortalama rating olarak da yedi maçta dokuz ortalamayla Boey ve Angelino gözü çarpıyor. Angelino aslında o kadar kötü değil. Sadece verim yapamıyor. Onun dışında diyeceğim başka bir şey kaldı mı? Kalmadı abi. Muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Bir sonraki bölümdeki fikstüre gel. Newcastle'ı gördüm orada. Antalya maçını hızlı bir şekilde yaparız. Arkasından Fenerbahçe, Trabzon, Newcastle, Beşiktaş. Allah'tan şurada Feyenoord yerine Paris Saint Germain yok. Abi bir sonraki bölümde taşlar çok fena gıcırdayacak. Bir yerler bir şeyler olacak abi. Neyse ben gittim, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.